Alanya'da, iki bin yirmi yılında, kırk yedi ülkeden iki yüz seksen yedi yabancı kadın Türk erkeklerle evlendi. İlçede yerleşik yaşayan yabancılar kadar, tatil yapmaya gelen kadınlar da Türk erkekleriyle evlenip yuva kurdu. Alanya'da geçen yıl evlenen yabancı kadınlar arasında Ruslar ilk sırada yer aldı. iki bin yirmide ilçede yetmiş dokuz evliliğin yapıldığı Rusya, en çok gelin alınan ülke olurken, Kırgızistan otuz üç gelinle ikinci, Almanya yirmi yedi gelinle üçüncü, Ukrayna ise yirmi beş gelinle dördüncü sırada yer aldı. Rus, Alman ve Ukraynalı gelinlerin yanı sıra Kazakistan'dan İran'a, Finlandiya'dan Tunus'a, Norveç'ten İngiltere'ye kadar kırk yedi ülke vatandaşı, Türk erkekleriyle hayatını birleştirdi. Alanya Rus Eğitim ve Kültür Derneği Başkanı E. Katerina Gündüz, çalıştığı holdingden gelen tatil hediyesinde Türkiye'yi seçtiğini aktararak ülkeye ilk olarak on sekiz yıl önce geldiğini söyledi.
on sekiz yıldır önce buraya geldim, turist, turist olarak geldim. Rusya'da üniversite bittikten sonra güzel bir firm, firmada çalıştım, büyük bir firma. Sankt Petersburg'da ajans bir firma, medya, reklam, televizyon ve orada bir güzel yıllık olarak satış yaptım. Bana bir hediye geldi, bir tur geldi. <laughs> Ben Türkiye seçtim ve buraya turist olarak geldim. Eşimle tanıştım. O zaman da eşim e, turist e, bölgede çalıştı. E, Böyle geldim. Sonra e, Türkiye beğendim, Alanya beğendim. Tabii ki en önemli benim için eşimin iyi bir aile vardı. Anne, baba, herkesi çok sevdim. Beni de sevdiler. O yüzden benim karar çok zor değildi. Rus ve Türk e, mentalite yakın. Yani Avrupa mentalite değil. Yani bizim de Rus mentalite e, misafirperver bir e, millet. Ve tabii ki güzel iklim, <laughs> güzel bir aile ben seçtim. O yüzden benim için e, büyük şans.
Türkiye'ye eşinin vasıtasıyla geldiğini aktaran yerleşik Rus vatandaşı Olga Ay, burada yaşayacağının aklının ucundan bile geçmediğini ve bir anda olduğunu vurguladı.
Nasıl bu olay oldu? Aslında benim benim eşim beni götür, getirdi buraya. Hayatta böyle Türkiye'de yaşayacağım diye böyle düşünmedim. Yani Rusya'da yaşamaya devam edeceğim diye düşündüm ama öyle oldu, kısmet yani. <laughs> Ama memnun kaldı. İlk baştan tabii ki çok şaşırdım. Değişiklikler çoktu. Hani bizim kültürümüzde farklar var ama ondan sonra benzer şeyler de gördüm. Bir de tabii ki burada millet çok sıcakkanlı.
Hiç böyle ters terslik görmedim. Hiç görmedim. Hiç kimse bana böyle göstermedi tepkisi. Onun için ben de sevdim bu ülkeyi. Artık ben Türk'üm diyelim. <laughs> Aslında onlar da şaşırmış. Çünkü biz ikimiz Rusya'dan geldik. Ama yine de güzel beni karşılaştılar. Yalnız ben dil bilmediğim için onların konuşması bana tuhaf geliyordu. Çünkü sanki onlar her zaman kavga ediyorlardı. <laughs> Ben eşime soruyorum neden böyle konuşuyorlar? Bu normal konuşma diyor. <laughs> Şimdi son, sonraki tabii ki ben alıştım. Ondan sonra tabii ki bizim hayatımız değişti. Kocadan çok memnunum. Her şey çok güzeldi. Benim iki tane çocuğum var. Hani ben artık burada yaşayacağım diye düşünüyorum ama nasıl olacak Allah bilir.
Bir otelde müdürlük yapan İngiliz asıllı Amanda Jane Özsoy, otuz bir sene önce Alanya'ya gelerek burada Türk vatandaşıyla evlilik yaptığını belirtti.
bin dokuz yüz doksan senesinde Alanya'ya geldim eşimle birlikte. Eşimle de tatilde tanıştım. Onunla on sene beraber evli kaldım. Maalesef trafik kazasında kaybettim. O zamana kadar da Grand Okan Otel'de çalışmaya başlamıştım. Ondan sonra tekrar eşimle, yeni, şu andaki olan eşimle Adem'le tanıştım ve evlendim. otuz iki sene oldu geleli Alanya'ya, on dokuz yaşındayken geldim. Ee, ve tabii ki çok şeyler değişti o zamana kadar ama iki eş de Türk olduğuna rağmen e, gayet iyi gidiyor. Tabii ki şaşırdılar çünkü Türkiye bilmiyordu o zaman da. Sadece duyumlardan e, duymuşlardır neyin olduğunu. E, ve onlar da, da ilerideki zamanlarda Türkiye'ye geldiler, alıştılar, insanlarla tanıştılar. E, tabii ki şok oldular ilk önce.